Kanal 1 ekranlarında film izlemek bir ayrıcalıktır. İspanyol askerleri Kosova'ya doğru ilerliyorlar. Yardım amaçlı operasyon prensiplerine sırt çevirmek zorunda kalan askerlerin hayatını karartıyor. Artık tek bir kural var. Öldür ya da öl. Ödüllü film Yasak Bölge bu akşam Kanal 1 ekranlarında. Kanal 1, Türkiye'nin bir numaralı kanalı.
Böyle üstüne kapatıyorsun postiyi.
Ne diye?
Ters oluyor.
Ne oluyor?
Beklenen an geldi. Akbank Büyük Kırmızı Ev'den tüm zamanların en büyük yeniliği. Mortgage kredileri. Efendim, buyursunlar, hoş geldiniz. Övünmek gibi olmasın, mortgage'ımız da yeni kapıdan girdi. Tazecik, sizi bekliyor. Gelin, ev sahibi olmak isteyen herkes gelsin. Mortgage, A'dan Z'ye Büyük Kırmızı Ev'de. Özel ödeme planları, uygun faizler, ilgili bilgili mortgage uzmanları bizde. Akbank'tan Büyük Kırmızı Ev. Ev dediğin bizden sorulur. Bize gelen rahat rahat ev sahibi olur.
Kendinizi yenilemenin zamanı geldi. Beko Ankastre serisiyle değişiminiz başlayacak. Beko, dünya markası.
Sevdiklerine en eğlenceli anlarının sonunda çabucak, lezzetli ve faydalı bir içecek hazırlamak isteyen annelere yeni Tank Meytamin. Enfes tadını gerçek meyvelerden alan, %100 doğal aromasıyla çok lezzetli, A, B ve C vitaminleriyle çok faydalı Tank Meytamin. 4 farklı çeşidiyle yeni Tank Meytamin. Gerçek meyveden gelen lezzet.
Sevmek,
Ve sorumluluk almak. Aslında hayatla tanışmaktır. Omo. Kirlenmek güzeldir.
Geliyorum. Bana bir süper cornetto, bir de...
Aşkına.
Nereden bildin be abi?
Şimdi bir süper cornetto alana, bir cornetto aşkına.
Aşkıma, cornetto aşkına.
Şimdi hijyenik temizlik gerektiren kirlere karşı hijyen sağlayan yepyeni bir Omo var. Yeni Omo Domestos etkili.
Oo, LCD almışsın.
İyi bak iyi.
Aa, pardon ya, plazmaymış.
O da değil. Daha ince bir fark var. Profilo Slim Truflet TV sadece 661 YTL. Hem de peşin fiyatına 12 taksitle. Üstelik HSBC Advantage kredi kartı sahiplerine artı 9 taksit fırsatıyla. Profilo.
Neden kadınlar Dove kullanmaya devam ediyor? Çünkü Dove, içerdiği 1/4 nemlendirici kremin hassas temizleyicilerle zenginleştirilmesiyle cildinizin nemini korumasına yardımcı olur. Güzel bir cildin sırrı her gün nemdir. Hayat boyu güzel bir cilt için yenilenmiş Dove'u deneyin.
Serinletici bir esinti, yumuşak bir dokunuş hissiyle epilasyon. Rowenta'dan Access Fresh Air.
Türkiye'nin en iyi bulaşık deterjanı Calgonit hepsi bir arada. Türk kadınlarına sorduk. 10 kadından 9'u Calgonit'i tercih etti. Onlar Calgonit'in benzersiz temizlik gücüne olan hayranlığını gizleyemiyor ve her defasında aynı mutluluğu yaşıyor. Çünkü en zor lekelerde bile en üstün performans sadece Calgonit hepsi bir arada tablette. Üstelik lider makine üreticilerinin de önerdiği bir numaralı marka yine Calgonit. 10 kadından 9'u yanılıyor olamaz. Peki sizin tercihiniz ne? Calgonit'ten hepsi bir arada.
Enerjimi gün boyu maksimumda hissetmeliyim.
Gillette Blue 2 Maximum, oynar başlığı ve hareketli bıçaklarıyla en pürüzsüz Blue 2 tıraşını sağlar.
Gillette Blue 2 Maksimum'da gün sonunda bile enerjim maksimumda.
Şimdi tıraş keyfi sürüş keyfine dönüşüyor. Paketlerdeki şifreyle hem Subaru Impreza çekilişine katılın hem de her hafta Nintendo Wii kazanma şansını yakalayın. Ayrıntılı bilgi blue2life.com ve ürün paketlerinde.
Alo?
Alo anne, sen eski beyaz eşyaları ne yapmıştın?
Duruyor.
Şimdi geliyorum almaya.
Oğlum, eski eşyayla yeni ev mi kurulur? Ne oluyor anlat.
Ben gelene kadar beyefendi sana anlatır.
Alo, hanımefendi şöyle, eski beyaz eşyalarını getiren herkese Bosch No Frost soğutucular 200, çift kapılılar 175, çamaşır, kurutma, bulaşık makineleri ya da fırınlar 150 YTL indirimli. Ayrıca peşin fiyatına 11 taksit, HSBC Advantage'a da artı 9 taksit. Budur.
Hah, bu da odur. Sağ olun beyefendi.
Bosch, yaşam için teknoloji.
Beyazlık testine katılır mısınız?
Aa, eskiden bembeyaz görünürdü ama artık değil.
Cosloxy Kristal Beyaz, süper beyazlık için yepyeni çözüm. Beyazlığı korumak zor. Yıkadıkça böyle grileşiyor. Şunlara bakın. Costa Vanish Oxy Kristal Beyaz, formülündeki güçlü beyazlatıcı kristalleriyle çamaşırları eski beyazlığına getirir, lekeleri çıkarır. Bakın.
Aa, bembeyaz oldu.
Artık tüm çamaşırlarınız böylesine beyaz olacak.
Bayıldım bu beyazlığa.
Grileşmiş gömlekten eser kalmadı. Her yıkamada sadece bir ölçek ekleyin. Costa Vanish pembesine güvenin, lekeleri unutun.
Saçınızı yıkadıktan sonra kepek her seferinde geri geliyor. Artık bundan bıkmadınız mı? İşte karşınızda devrim yaratan yeni Clear. Üstün White Ice teknolojisiyle kepeği yok etmekle kalmaz, saç derisini derinlemesine besler, kepeğin yeniden oluşmasını engeller. Sadece bugün değil, her gün kepeksiz, sağlıklı saçlar. Clear, kepeğe son.
Değişelim mi? Yeni bilgisayar oyunu mu? Ben de vereceğim. Digiturk'ünü. Bence verme. Vermiyoruz kardeşim. Amma kıymetli Digiturk'ünüz varmış ya.
Babana de ki, uydu ayda 9.90'a. Dijitürk bağlantısı 24 ay ücretsiz. İlk aya bütün Dijitürk kanalları hediye. Filmler, diziler, seyret seyredebildiğin kadar.
LG Beko'dan yazın en serin fırsatı. Şimdi LG Beko klimalar World'e özel 39 YTL'den başlayan World taksitlerle. Üstelik ücretsiz keşif ve montaj hizmetiyle. LG Beko Klima.
Üstünü kapatıyorsun postiyi.
Ne diye?
Ters oluyor.
Ne oluyor?
Kanal 1 ekranlarında film izlemek ayrıcalıktır. Hayalet Köpek.
Get 'em high, get 'em high, both of you.
Onun ortağı bir köpekti.
Akıllı ve sadık ortağı Hunter'la birlikte onlar tüm polislerin imrendiği muhteşem bir ikiliydi. Ancak Hunter görev başında hayatını kaybetti. Hunter artık yoktu ama ruhu görevinden asla vazgeçmedi. Şimdi acımasız katiller müthiş bir sürprizle karşılaşacak. Hunter'ın ruhu suçluların korkulu rüyası olacak.
Hunter, stop it.
Hayalet Köpek yarın akşam Kanal 1 ekranlarında. Kanal 1, Türkiye'nin bir numaralı kanalı.